Yedin? Bu kaç bu? Sana kim dedi balı ye? Ya bir kilo balı yedi. Ee, abi ondan sonra kedi kaldı böyle.
Acaba yani
<laughs> Taze balı çarptın.
Komar balı mıydı?
Yo normal Erzurum balıydı ya. Abi ayak niye böyle? Nabzate. <laughs> Şşt.
Ulan bu kedi hakikaten ayağa duramay. Aha.
Ha, biraz. Hadi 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 kalk.
Kaç, kaç kilo bal yedi dedin abi?
Ya iki yüz gram yemiştir.
He.
iki yüz gram yemiştir.
Ne koma balı mi?
Yok normal e, Erzurum ova balı. Ha, hadi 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 hadi.
Ha, bir canlandı sanki, dur bakalım.
dört saatten beri böyle, dört saat üzerine böyle bu kadar kalkabildi yani. Ee, ama şu anda üstü dönük. <laughs> Tamam yat ha yat ha yat ha yat ha yat.
Evet, ha, yastık yat hadi ha ha ha.
Ya ya hadi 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 hadi.
Yat yat yastığa yat yat.
Yat yat koy kafana buraya. Balli. Tamam bir daha bal vermeyeceğim. <laughs> Sen de ya sen de ya sen de mi geldin? Duman hepsini sen yemedi. Kardeşine de ver. Evet öncelikle iyi akşamlar diyorum. Duman. Bir yanlış anlaşılma oldu. Şu anda kedimizin durumu iyi. Bugün biraz kaçamak yaptı. Biraz bal yedi. Dokundu ona. Şu anda sağlık durumu gayet iyi. Oynamaya devam ediyoruz. Değil mi Duman? Hı? Herkese teşekkürler ilginizden dolayı. İyi akşamlar diyorum. Duman, oğlum.